Benim asker arkadaşım, tamam mı kendisi? Burayı satacak. O söylemez yani, direkt ben burayı satacağım işte. Osman bir el at falan filan. Otoparkı falan da var.
Abi sence verir mi ya burayı?
Verir ya. Burada yatarız bugün ya, olmadı.
Bana nasıl izin vermiyorsun?
Bir şey olmaz, sen arka kankamsın. Selamünaleyküm kardeşim.
Osman, oğlum satmıyoruz dedik ya.
Neyi?
Burayı da mı satacağım?
Yok, satmayacağım ya.
Bak oğlum misafirim gelecek ya.
Satmayacağım abi. Tamam kankamla gel.
Bak daldı içeriye ya. Her yeri sattım, bura mı kaldı bak.
Kanka mı? Yok satmayacağım, satmayacağım.
Bir de cümbür cemaat gelmişler.
Nasıl?
Tapu müdürü mü lan bunlar? Kim bunlar?
Yok normal kankam benim arkadaşım.
Oğlum misafirim gelecek, satmıyor.
Çağır, çağrı.
Abi merhaba.
Bak yancı getirmiş bir de. Oğlum misafirim gelecek lan.
Oğlum lan bir şey yok.
Oğlum satmıyorum burayı, satmıyorum.
Tamam bir bardak çay içelim ya.
Burayı satmayacağım.
Bir bardak çay içelim ya.
Burayı satmayacağım.
Gel gel.
Sat. Allah Allah.
Salon bura mı?
Oğlum.
Oğlum çok iyi. Salon çok iyiymiş ya. Tamam seni gördük ya en azından.
Ha.
Kardeşim benim ya.
Oğlum beni gördün de sen her yeri sattığın için burayı da mı satacaksın?
Canım. Yok, yok ya, nereye her yeri sattı, öyle bir şey yok.
Satmıyoruz burayı ya, ona göre.
Tamam ben yok, satış yok bugün.
Çayını çorbanı iç, ne yapıyorsan yap.
Tamam bir bardak çay içelim gidelim. Çantalarla gelmiştik arabada kalmasın diye.
Abi.
Güzel değil mi?
Abi inanılmaz güzel.
Değil mi?
Gerçekten acayip güzel.
Hı.
Bize verir mi abi?
Ne yapacağız? Halledeceğiz oğlum, dur.
Sen bir güzellik yap ya abi.
Hı.
Osman çayı içtiniz mi? Oğlum bu ne lan? Lan bir bardak çay içecektiniz. Şu masaya bak.
Ya tamam. Tamam iki tane elma dilimledik ya, gel. Sen de ye.
Manzarayı da bulmuşsunuz. Camı açmışlar bir de. Kapalıydı lan bura, camı da açmışlar. Bu ne keyif oğlum?
Ya bir otur otur be.
Neye otur oğlum? Gidin hadi ya.
Ya bir tane Nutella ya.
Ne Nutella?
Bir tane ye ya.
Sen ye lan.
La.
Fıstık fıstık mındık almışlar lan, şuna bak ya. Bu ne oğlum? Hani çay içip gidiyordunuz? Masa kurmuşlar ya.
Tamam. Tamam bir tuvalete gidelim de. Öyle gidelim. Tamam.
Hadi.
Tamam bir tuvalete gidelim.
Abi ne yapacağız ya?
Oğlum salon var ya 30 metrekare. Lan eve bak.
Oha.
Baksana. Bunu var ya özel yaptırdı.
Mimara mı?
Güzel, beğendin değil mi?
Abi inanılmaz.
Manyak bir ev lan.
Abi lütfen burayı bana ayarla.
Ben şimdi ayarlayacağım şimdi ben. Bağlayacağım, bu iş bitti ya. Yarın tapu.
Tamam.
Kapora var mı?
Var var abi.
Atarsın. İBAN'a.
Tabii tamam.
Tamam sen git, ben geliyorum.
Tamam. Abi.
Abi çıkıyoruz şimdi, tamam. Havluyu bulamadım.
Tamam abi.
Nazım Hikmet Vera için aldı Moskova'daki evinde.
Ya onu konuşuruz da şey diyeceğim ben sana, bu 2 milyon alır mı? 2'ye satsa.
Ya dur şimdi konumuz ticaret değil. Evini satmayla alakalı konuşmuyoruz. Ben Nazım Hikmet'ten bahsediyorum.
Hayır abi, evi satalım da Nazım'ı yine konuşuruz.
Bak Moskova'daki evinde evin kalsın.
Hayır 2'ye verelim, sen söyle. 2'ye verelim. 2. 2 olur.
Sen bu hikayeyi bana anlatmayacaksın galiba. Tamam uzat elini kardeşim.
2 değil mi? 2.
1950 hayırlı olsun. Kaporayı göndersen. Tamam. Kaporayı gönder.
Abi hayırlı olsun.
Tamam.
Hayırlı olsun abi.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Şimdi Nazım'ı anlatabilirsin.
O hemşirenin adı neydi Vera'dan önceki?
Hatırlayamadım abi.
Neyse boş ver ya.